Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Hoca. 9. sınıf yazılıda çıkması olası iki tane karekök sorusundan bahsedeceğim. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi çok beklemeden sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın, burada eşlenik çarpımı yapacağız. Eşlenik çarpımı nedir? Payda da köklü sayı bırakmayacağız. Payda da kök 5 eksi 2 varsa burayı kök 5 artı 2 ile, burayı da kök 5 eksi 2 ile çarpacağız. Buna eşlenik çarpımı diyoruz. Aşağıdaki kök 5 artı 2 ile 1'i çarparsam kök 5 artı 2 yapar. Aşağıya geçiyorum. Burası çok basit. Kök 5 ile kök 5'i çarpıyorum 5. Artı ile eksiyi çarpıyorum eksi. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. Artı diyorum. Kök 5 eksi ile 1'i çarptım. Kök 5 eksi 2 yaptı. Aşağıya indim. Kök 5 ile kök 5 çarptım 5. Eksi ile artıyı çarptım eksi. 2 ile 2'yi çarptım 4. Bakın ne oldu arkadaşlar? Kök 5 artı 2 paydalar eşit oldu. Aynı payda yazabilirim ben bunu. Artı diyorum. Kök 5 eksi 2. Bakın bu eksi 2 ile artı gitti. Burada da 1 kaldı. Yani düzenlersem ne olur arkadaşlar? 2 kök 5 yapar. Çünkü kök 5 ile kök 5 toplarsam 2 kök 5 yapar. Payda da 1 oldu. Cevabımız 2 kök 5 oldu. İkinci sorumuza geçelim. Bakın bu tür sorularda şurada 2 varsa, bakın burada 2 olması çok önemli. 2 yoksa biz 2 getirmemiz gerekiyor. Şuradaki çarptığımızda 20 olan, topladığımızda da 9 olan iki tane sayı seçmemiz lazım. 5'e 4 arkadaşlar. Çünkü 5 ile 4'ü çarparsam 20, 5 ile 4'ü toplarsam 9 yapar. Şimdi bunu kolaylıkla çıkartabiliriz. Buraya kök 5 yazıyorum, artı kök 4 yazıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Eksi diyorum. Gene aynı şekilde çarpımları 20 olan iki tane sayı 5 ve 4. Toplamları 9 olan aynı sayılarımız 5 artı 4. Bu ikisinin aynı olması gerekiyor. Burası önemli arkadaşlar. O zaman yazıyorum. Parantez içerisinde yazacağım. Neden? Çünkü başında eksi var. Kök 5'i yazdım. Eksi kök 4'ü yazdım. Bu şekilde arkadaşlar. Kök 5 artı kök 4 eksi kök 5 eksi ile eksi çarptım artı kök 4 yapıyorum. Bakın kök 5'ler buradan gitti. Kök 4 zaten 2'dir. 2 artı 2'den cevabımız ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Arada eksi var diyeniniz olabilir. Buradaki eksi sadece kök 5'i kapsıyor. Çünkü burada eksi ile eksiyi çarptığımızda burası artı oluyor. O yüzden 2 ile 2'yi topladık, 4 oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Yarın öbür gün birkaç soru daha atacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum ve beğeni atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.